Merhaba, ben Kahramanmaraş Sütçüimam Üniversitesi Eğitim Fakültesi BÖTE Bölümü dördüncü sınıf öğrencisi Burcu Gül İşgör. Zenginleştirilmiş kitapların öğrencilerin akademik başarılarına etkisini araştırmak amacıyla bir zenginleştirilmiş kitap hazırladım. Şimdi size hazırladığım zenginleştirilmiş kitabı tanıtacağım. Bu zenginleştirilmiş kitap, Bilgi ve İletişim Teknolojisi ders kitabının sadece bir ünitesi öğretim programları esas alınarak animasyon, fotoğraf ve video öğeleriyle etkileşimli hale getirilerek oluşturulmuştur. Birinci sayfada kitabın konularını gösteren içindekiler tablosu bulunmaktadır. Ayrıca bu sayfada animasyon olarak öğrencilerin dikkatini çekmek amacıyla küçük notların, notlar da verilmiştir. Ok tuşlarına dokunarak ya da içindekiler tablosundaki konu başlıklarını seçerek ilerleyebiliriz. Bu sayfada konu ile ilgili video bulunmaktadır. Resimleri büyütmek için üzerine dokunmamız yeterlidir. Menüde bilinmeyen kelimelerin bulunduğu sözlük bölümüne giden bir buton bulunmaktadır. Bireye dönüt vermek amacıyla hazırlanan test kısmına giden butona dokunalım. Karşımıza sürükle bırak tekniğiyle hazırlanmış soruların ve çoktan seçmeli soruların bulunduğu bir sayfa gelecektir. Sorulara dokunarak anında dönüt alınır.